Gel biz gidelim hemen ablam burayı halleder.
Anne.
Hadi.
Ne?
İsmini unuttum.
Dur dur tokaları.
Gözlüğüm nerede?
Hadi kız. Hadi kızım.
Neyi?
Gözlüğüm nerede?
Gözlüğünü soruyor, gözlüğünü.
Dur dur. Dur bir dakika, şu tokaları da takayım. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu arada günaydın. Çünkü bugün erken bir saat, okulun ilk günü, çok heyecanlıyız. Yağmurla yaprağı kaldıracağım birazdan. Ama önce Yüksel'i uyandırmam gerekiyor. Çünkü tek başıma yapamayacağım herhalde bu işi. Yüksel.
Kayda mı geçtin Zeynep ya?
Günaydın.
Hemen kayda geçmişsin.
Evet.
Maraton başladı, okul maratonu. Çocukları uyandırdın mı?
Yok, daha uyandırmadım. Beraber uyandıralım işte ilk gün.
Öyle mi? İyi, hadi gel bakalım.
Önce yaprağı uyandıracağız, gel. Yağmur biraz daha fazla uyusun.
Hadi bakalım.
Yaprak. Günaydın.
Kızım.
Günaydın.
Hadi.
Günaydın anneciğim.
Çok özlemiştin okulunu. Hadi kızım.
Hadi kalk bakalım anneciğim. 3 aydır bekliyorsun. Okul günü. <laughs> Hadi gel bir önce anneye sarıl.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Günaydın diyelim arkadaşlara, değil mi Yaprak?
Günaydın.
Günaydın. Uykunu aldın mı anneciğim?
Ödüm koptu birden.
Niye?
<laughs>
Ödüm mü koptu?
Unutmuşum. Ne yapayım, birden uyandırınca ödüm koptu.
Arkadaşlar tabii her gün geç kalkmaya alıştı. Dün de birazcık ben çok zorlayarak uyuttum açıkçası.
Ama anne ben uykum olsa bile yine de inatlaştım. Yatmayacağım, yatmayacağım. En sonunda sen yat deyince yani en sonunda yattım yani yatağa gelince.
Artık
Uyku çok önemli kızım. Çok önemli artık.
yaz şeyinden çıktık. Artık okul başladı. Erken yatıyoruz. Erken kalkıyoruz. Güne zinde başlıyoruz. Hadi gel. Hadi. Kalk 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 kalk. Hadi elini yüzünü yıka. Hadi daha ablanı uyandıracağız. Kalk.
Ama ya.
Allah'ım yarabbim. Gel buraya, beraber uyandıralım istersen ablanı.
Tamam.
Ya da sen elini yüzünü yıka.
Hadi bakalım.
Ne dersin?
Yok yok. İlk başta ablamı uyandıralım.
Ablasına da bir şok yaşatalım. Gel bakalım, gel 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 gel. Oo!
Yağmur yorgana gömülmüşsün ya.
Günaydın.
Günaydın. Günaydın.
Anne bir de Mickey Mouse.
Günaydın. Ki o bebeklik oyuncağı.
Yağmur kayıttayım, haberin olsun, gözlerini aç.
He. <laughs>
Günaydın da arkadaşlara bir bence.
Günaydın. Günaydın. Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın size de
Günaydın
Mickey Mouse'un almış
günaydın.
anneciğim, gel seni de öpeyim.
onları rahat ya rahat böyle yatıyor.
Gel. Günaydın.
<laughs> Camı da açmış.
Okulun ilk günü. Uykunu sen de mi alamadın? Ne oldu? Heyecandan mı yatamadın? He?
Anne ne bileyim ya.
Ben gördüm, geç saatlerde telefona bakıyordu. Hadi uyu uyu dediğim halde telefona bakıyordu.
Sen bırakmadın mı salona telefonu?
Yok bırakmadım bu sefer.
Bu kuralımızı unutuyoruz ona göre. Hadi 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 kalkın.
Hadi kızım, hadi.
Bugün.
Anne vallahi yatak sıcak, hiç kalkmak istemiyorum ya.
Ben size bir tatil vereyim isterseniz.
Ay bugün.
Bugün de gitmeyin okula.
Aa, olur vallahi.
Ha?
Okulun ilk günü.
<laughs>
Allah.
<laughs>
Aa, Yüksel ya geç kalacağız, hadi kızlar.
Okul. <laughs>
Ya gerçekten bu kadar vaktimiz yok arkadaşlar.
Özlemediniz mi?
Allah.
Yağmur.
Allah.
Ya anne sıcacık yatak, sıcacık kalkmak istemiyorum ya.
Özlemedin mi kızım okulunu? Arkadaşlarını özlemedin mi kızım sen?
Özlemedim.
He?
<laughs>
Yalan söylüyor arkadaşlar.
Özlemedin mi harbiden?
Dün çok heyecanlıydı. Anne arkadaşlarımı göreceğim için çok heyecanlıyım. Bir an önce yarın olsun okula gidelim diyordum. Ne oldu?
Hadi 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 kalk kalk kalk, esne esne bizi de esnettin ya.
Ya ben sana uyu dedim bak akşam uyumuyordun. Gördün mü?
Yaprak kalk hadi, elinizi yüzünüzü
Vallahi bir şey değil mi?
Hala
banyoya.
Ya.
Gel. Hadi. Ay ya gelinmeyin.
Yağmur. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Hadi kızım.
Gerçekten geç kalacağız Yüksel. Bak
Kalalım, ne
Hadi.
bugün
yapayım?
Hadi üstünüzü hemen hızlı bir şekilde giyinin kızım.
okulun ilk günü. Trafik de var, geç kalırsın. Ben sana söylüyorum yani. Sen bunlara çok yüz veriyorsun ha.
Yaprak.
Hadi hadi marş marş.
Hadi kızım.
Yürü. Marş marş marş. Elimizi yüzümüzü yıkayacağız masa.
Hadi bakalım.
Allah.
Gel bakalım çıkar.
Ay tipime bak ya, canavar gibiyim.
Bundan sonra kaçta uyuyacaklar Zeynep bunlar?
Yıkayacağım evet.
Artık
Şu an var ya kendi suratımdan korkuyorum. O kadar canavar gibiyim şu anda.
Saat 9.30'da en geç 9.30'da. Ağzını çalkala kızım hadi.
Yağmur sen de 10'da uyuyacaksın kızım, tamam mı?
Gel.
Hayır, 11'de uyuyacağım.
Evet. Tam 11'de ders çalışacaksın değil mi kızım
<laughs>
Ne 11 ya?
11'e? Doğru söylüyor ama bak Yağmur artık yani son sınıfa geçti.
Evet.
Bir babana dönsene Allah aşkına.
Bu sene çok önemli.
Oh! Sabah sabah. <laughs> Yaprak gel biz çıkalım, ablanın elini yüzünü yıkasın.
Yağmur'unkini de yıka. Yağmur yıkayamayacak galiba.
Gel gel. Evet ya şöyle yani sabah sabah bu ne ya?
<laughs>
Dur dur.
Şaka yaptım ya. Bırak çocuk yıkar ya.
<laughs> Yoksa açılacakları yok bunların.
Anne ben
Oo.
Anne istemiyorum ya. Ben yıkarım.
Fiskeyle yıka istersen Zeynep.
Ne canım?
Fiskeyle yıka istersen.
Hı. Bir şey.
Oradan uzat şöyle.
<laughs> Neyse ben çıkıyorum yaprağın.
Hadi kızım güzel yıka.
Bence de.
Güzel yıka.
Sen biz çıkıyoruz, sen yıkarsın hadi. Biz yaprakla ilgilenmem lazım benim.
Evet hadi.
Şuralarım ıslandı hep, dur ya.
Hadi kızım. Yaprak nerede?
Anne bir saçımı yapalım ya.
Dur dur. Önce bir kıyafetlerini gel gel buraya gel gel gel.
Yaprak uyanamadın hala.
Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi kızım ya geç kalacağız.
Gel bakalım. Al bakalım bunu.
Yeah, Dino. En sevdiğim oyuncak Dino.
Ay ütüsü bozuldu vallahi billahi.
Bakayım bir kıyafetine, yeni aldık bunu da. Evet.
Evet.
7-8 yaş. Büyük büyük aldık çünkü makine çekiyor ya.
Evet süper. Evet ilk evet.
Allah'ım ya Rabbim onları da biliyor.
Birazcık çekme yapacak. O ne? Etek değil mi kızım o? Etek şort herhalde.
Evet bu. Bak şort gibi.
Evet evet etek şort.
İki tane.
Tamam gördüm. Giyinince zaten görür arkadaşlar.
Şort gibi.
Aha kaçak yakaladım. Pis çorabını buraya koymuş Yaprak. Yakaladım bu kaçağı burada. Bu ne? Bak ben buraya kadar.
Tatile gitmeden önce
Eyvah!
Ben buraları düzenliyorum.
koymuş.
Yaprak gel buraya gel.
Gel buraya gel.
Gel buraya.
Oyun zamanı değil. Ben buraları Yüksel renk renk ayırıyorum, düzenliyorum. Arkadaşlar aranızda böyle dağınık var mı ya? Vallahi sinir oluyorum ha. Yaprak gel hadi. Hızlı olmamız lazım.
Geldim anne gel.
Allah seni ya.
<laughs>
Siz böyle oyalanın oyalanın.
Çocuğun gözünü niye taktın ya?
Ya ne bileyim öyle geldi.
Büyüteceksin.
Diye geldim.
Hadi şimdi babası.
Pek neşeliler bunlar bugün.
Anne taksana, merak et.
Yok yok. Bence biz bir gün boyunca yaprakla şey yapalım.
Merak ettim.
Ne yapar?
Değiştirelim. Yer değiştirelim.
Ne değiştirecek? İyi de sen ne vereceksin ona?
<laughs> Bilmiyorum.
O da kitaplarını versin, soru çözsün.
He, ben de kitap vereyim.
Hadi hadi.
Soru çözsün. Şimdi biz giyinelim hemen.
Siz bir an önce üstünüzü giyin hadi.
Hadi o zaman ben de çıkayım
Hadi Yağmur sen de hazırlan.
Hadi kızım sen de odana git.
kendi odama.
Yağmur.
Efendim?
Hadi kızım.
Baba kıyafetlerimi katlıyorum, kalsın böyle ortada.
Yaprak, Zeynep. Oo bunlar hala çıkmamışlar ya. Zeynep.
Yüksel gel gel
Ne yapıyorsunuz ya? Geç kalıyoruz.
Saçımı tarıyorum.
Giyindik. Şimdi bir dakika saçını yapacağım Yüksel.
Oo, çok güzel olmuşsun Yaprak.
Olmuş mu?
Evet.
Bir de orada bekledim bekledim esmerleştim, iyice beyaz güzel oldu.
<laughs>
<laughs> Yağmur kızım giyindin mi?
Efendim giyindim.
Tatilde esmerleştin, güzel durdu çorabın, öyle mi diyorsun yani kıyafetleri?
Evet.
Ya hiçbir şey yapasım yok, ben böyle gideceğim ya.
Esmerlere beyaz yakışır.
Saçmalama.
Yağmur.
Efendim.
Evet hadi saçlarını hızlı bir şekilde yap kızım.
Anne saçımı hani ilk başta topluyordum
Hızlı.
Daha çantamızı yapmadık
ya sonra örüyordum.
Çeksene anne.
Yüksel.
Çantasına ne koyacaksın ki? Bir tane defter koyacaksın Zeynep ilk gün yani.
Hayır, öğretmen şey dedi. Türkçe defteri, boyaları, ondan sonra resim defteri.
Akşamdan hazırlasaydınız ya hayatım
Ayrıca
Ya özellikle sabah hazırlamak istedim.
yani.
Ne yapayım Yüksel, bilmiyor mu lan?
benim yarın kursum var ayrıca.
Yarın kursum var ne olmuş?
Anne, anne sen benim saçımı nasıl yap
Ayrıca kitap da götüreceğim ben yani.
Bugünden götüreceksin.
söyleyeyim mi? Anne sen hani
Hayır. Yarın hem çantaya kitap da koyacağım. Bir de okuldan verecekler.
He.
Oho.
anne
Yaprak.
Heh.
sen hani saçımı şey yapıyordun ya, topluyordun sonra bir tane örüyordun.
Topluyordum bir tane.
Dur, ilk başta at kuyruğu gibi topluyorsun ya.
Tamam.
Öyle toplayıp başta.
Tamam topluyorum.
Sonra da hani örüyordun ya onu.
He, öyle. Tamam anladım.
Ondan ben
Anladım. Tamam kızım. Dur hemen bağlayayım. 2 dakika yalnız. Ay saçlarınız da nasıl dökülüyor ya?
onu yapıştırıyorum.
Anne ne yapalım?
Sinir oluyorum saç dökülmesine.
Saç modelim öyle.
Yağmur topla gitsin kızım ya.
Olmuyor öyle baba.
Yüksel sen de ya tam adamına söyledin ha.
Ben beklemeyi sevmiyorum arkadaşlar.
Topla gitsin. Dur bir dakika ya. Sen de bizi iki elimizi bir pabuca sokma Yüksel.
Daha çantasını ayarlamamış.
Yani seni de kaldırdım yani pişman ettin beni ha.
Yağmur çantanı ayarladın mı peki kızım sen?
Yok daha ayarlamadım.
Aferin kızım.
Şimdi bunu ör.
Bence de.
Süpersiniz. İlk gün süpersiniz.
Tamam hiç kafanı çevirme.
Farkındayım.
İlk gün süpersiniz.
İlk gün performansımız süper.
Çantalarını ayarlamamışlar. Geç kalkıyorlar, zor kalkıyorlar. Vallahi çok iyi. Daha kahvaltı yapacaksınız.
Bakar mısın ne kadar hızlıyım yalnız. Nasıl hızlı örüyorum.
Zeynep kahvaltıyı hazırladın mı?
Kahvaltıyı hazırlamadım daha da yani yumurta kırarım ya şimdi.
Ben yemeyeceğim.
Anne ben de yemeyeceğim.
Ne demek yemeyeceğim? Ne demek yemeyeceğim ya?
Hayır, kesinlikle olmaz. Kahvaltı yapmadan çıkılmaz.
Anne yemeyeceğim ya. Bizim karnımız tok.
Hayır, olmaz.
Kızım olmaz ya, bari poğaça Yağmur vereyim ya.
Tamam bir tane ama.
Tamam bir tane poğaça tam. Olsun onu yerim.
Poğaça yaptım Yüksel, poğaça veririm.
Zaten bugün erken çıkarlar ya.
Anne, iyi ki saçımı oradayken kestirmişim.
Kız tokaları.
Yoksa şimdi yani.
Olmadı ya. Yapamadım.
Niye? Gayet iyi oldu.
Olmadı. Hayır çok dağınık oldu.
Nesi dağınık oldu pardon.
Hayır anne şu dağınık oldu.
Sadece şunları şöyle şöyle al. Yağmur, vallahi bir şey söyleyeyim mi?
Yağmur bakayım bir, bakayım bir kızım, gayet güzel oldu böyle. Hadi.
Buradaki bütün
Hadi
Olmadı baba ya.
kılları...
kızım lütfen, hadi lütfen.
Anneciğim saçları toparla buradan hadi.
Hadi kızım sen çantanı ayarla. Hadi.
Yaprak gel biz gidelim hemen, ablam burayı halledelim.
Anne,
Hadi.
Ne?
İsmini unuttum.
Dur dur tokaları.
Gözlüğüm nerede?
Hadi kız. Hadi kızım.
Neyi?
Gözlüğüm nerede?
Gözlüğünü soruyor, gözlüğünü.
Dur dur. Dur bir dakika, şu tokaları da takayım Yaprak sana. Gel buraya. Gel gel, turuncu toka aldım özellikle. Yaprak gelir misin buraya?
Oo, turuncu toka almış anne.
Hem de yıldız.
Evet, yeşili de var bunun.
Kıyafetinle uyumlu oldu. Bak görüyor musun?
Baba bunun yeşili de var daha.
Tamam ama şu an kıyafetin de çok uyumlu oldu. Bak turunculu falan.
Evet, şu an turuncu takayım.
Sınıfın yıldızı olsun diye.
Evet.
Çantan nerede? Heh.
Çantam orada.
Dur. Getir bakalım.
Çantalara bak. Kaç tane çantası var ya?
Ben de yardım edeyim mi?
Sen git kendi çantanı ya, çorabını giyin ya.
Baba, sadece bunlar yok ki daha ablamın yatağının altında benim bir sürü çantam var, sen bilmiyorsun.
Oo.
Yaprak bir şey söyleyeceğim.
Ama bunu kullanacağım. Ha.
Diğer resim defteri nerede? Bunu mu götüreceksin? Hadi.
Kızım çantası olmayan birilerine verelim o çantaları.
Dur, diğer resim defterim nerede?
Neyse bunu al, bir şey olmaz Yaprak.
Zeynep, yaprağın çantalarını diyorum ya.
Ha? Ha buradaymış ya.
Ha.
Kullanmadığı çantaları birilerine verelim diyorum ya.
Verelim bence de yani.
Hayır, molango alacağım.
Mölank tamam al. Onu al sen.
Hatta bunu alacağım.
Türkçe. Ay Yaprak ya.
Ya.
Lütfen Yaprak bak anneni oyalama hadi.
Al. En sevdiği defteri arkadaşlar. Çizgili Türkçe defteri istemişti öğretmen. Bunu da al. Kalemliğin nerede?
Yağmur'a bakayım bir de, Yağmur ne yaptı?
Kalemliğim mi? Onun
Ne yaptın kızım sen? Çorabını mı giyiniyorsun?
Çorap giyiniyorum, evet.
Çantanı da hızlı bir şekilde ayarla kızım. Hadi daha kahvaltı yapacaksınız bak.
Ama Barbie'nin kalemliğim galiba.
Bir o odaya gidiyorum, bir bu odaya gidiyorum.
Kızım Barbie kalem.
Anne, Barbie'nin kalemliğim onun altındaki kutuda.
Yaprak hadi hadi kızım hadi.
Allah'ım yarabbim. Yüksel dur Allah'ını seversen bir dur ya.
Ne arıyorsunuz?
Al bak bu dosyayı al, ödevini koyarsın.
Ne arıyorsunuz?
Ya onu almayacağım ya, moru ver.
Al kızım, öğretmen ödev şey yaparsa.
Moru ver, moru.
Al bunu da al.
Yaprak bu çanta sana büyük geliyordu, bu sene iyi gelecek galiba biraz daha.
Şimdi
Değil mi kızım?
Hı.
bir dakika, diğer kalemliklerim nerede?
Anne, moru verir misin lütfen artık?
Al kızım mor.
Onu kullanmıyorum.
Sen ben bu Allah'ım ya Rabbim, beslenmesi için şöyle göstereyim. Çatalla kaşık aldım arkadaşlar. Yıkadım, koydum, gelmiş buraya koymuş. Bakar mısınız?
Okul eşyalarımı oraya koydum anne bilerek.
Ama çok tatlı. Bir yakından göstersene güzel. Çok tatlı değil mi?
Ama ben pandalıyı beğendim.
<laughs>
Sonradan dedim ki bunu alayım dedim, tamam mı? Bu sefer de bu eve gelince pişman oldum. Keşke pandalıyı alsaydım.
Ama onu da sonra alırsın, bir şey olmaz.
Makasımı verir misin lütfen?
Makas nerede ki?
Kutunun içinde.
Hangi kutunun?
O kutunun.
Bakayım çantanın içine. <laughs> Çantanın içinde ne var?
Al.
Şu an bir tane birkaç resim defteri var.
Ama öğretmen ilk günden çok bir şey istemedi Yüksel, öyle
Bu çizgili
Anne
söyleyeyim.
defter mi?
versene.
Evet, çizgili defteri var.
Koydum anneciğim oraya.
Ay.
Dosyalını koydu.
Kız kuru boyaların nerede senin?
Fosforlu kalem de götürüyorum okula.
Allah aşkına.
Kalemliğine bakayım bir Yaprak. Oo, çok güzel.
Anne şu bantları götürebilir miyim?
Bakayım ne bantı?
Kuru boyaları koymuşsun oraya. İstersen al bak bu da kutuyla.
Yaprak.
Anne hayır, bunun içinde var ya yeni.
Yaprak o bantları ne yapacaksın kızım sen ya?
Defterlerimi süslüyorum. Herkes defterlerini süslüyor baba, sen
<laughs>
Allah Allah, enteresan ya.
bunu.
Yüksel bizim zamanımızla alakalı değil o. Yani çok farklı şimdiki zamandakiler. Al bakalım.
Vallahi etkinlik yapmaya mı gidiyorsun? Okula mı gidiyorsun? Nereye
Anne var ya bunun
Tamam bak
gidiyorsun sen ya?
içinde.
vermiyorum. Bunun içinde de bak kurşun kalem bir sürü.
Okulun ilk günü.
Bir sürü yani.
Bunun içinde yeni var anne.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Aa bak orada bir tane daha bant varmış.
Yağmur'un yanına gideceğim. Yağmur ne yaptın kızım?
Ödev defteri nerede? Öğretmen ödev defteri
Of.
Neredesin? Çantanı mı ayarlıyorsun?
Bayağı ağır oldu yalnız.
Hadi yatağını da düzelt. Direkt sofraya geç kızım sen.
Neler var söyleyeyim mi?
Heh.
Bunlar var.
Yaprak.
Tamam.
Hadi daha kahvaltı yapacaksın lütfen ya.
Ödev defterimiz. Ödev defteri istedi.
Tamam Zeynep, tanıtımdan geçelim bence artık. Bak daha kahvaltı yapacaklar ya.
Tamam ben sulukları doldurmadım.
Anne benim iki tane suyum var. Ben şimdi onları seçmeye gideceğim.
Yaprakçığım sen direkt ablanla bence hemen kahvaltıya geç kızım. Hadi. Yaprak.
Baba bunlardan hangisini kullanayım?
Sence?
Sence ben sana sorayım.
Bence şu yenisini kullan bence. Teyzen mi almıştı onu?
Evet.
Hadi.
Ama bunun askısı yok.
Öyle mi?
Aha. Aa zaten iki tane suluk ama şöyle boynu asma yeri yok.
Şu var işte kızım, var ya yan tarafında.
Ona bak.
Aa, tam onu.
Ama neyse ya, iki tane çantamda suluk koyma yeri var. Oraya koyalım.
Kızım bir tanesini taşıyabilirsin. İkisi birden olmaz.
İkisini taşımayacağım ki zaten.
Ha, yanına koyacaksın. Tamam, süper. Ablan nerede?
Hadi.
Hadi bak geç kalıyorsun.
Hadi meyve suyunu da doldurdum.
Yağmur tamam mısın?
Anne beslenmem hazır.
Oho yeter kızım ya.
Hazır. Bir şey söyleyeceğim.
Oh gelsin kokum gelsin.
Yağmur kendine mi sıktın odaya mı sıktın anlamadım kızım ya.
Hadi oturun hemen.
Kendime sıkıyorum.
Meyve sularınız da orada.
Tamam dur.
Hızlıca.
Hızlı bir şekilde poğaçalarınızı alın.
Şöyle ayaklarına. Gidiyor muyuz? Ha?
Nasıl yani? Geç kalacağız Zeynep.
Otursalardı bir yeselerdi.
Yiyecekler zaten. Tamam. Bir şey yok.
Ha, elinde mi yesinler?
Ya ellerine bardak vermişsin. Nasıl yiye yiye mi gidecekler Zeynep?
Hayır burada otursunlar diye dedim. Vaktimiz yok mu diyorum.
İyi tamam oturun kızlar. Hadi tam oturun.
Tamam tamam. Geç mi kalıyoruz hayatım? Ben saati bilmiyorum.
Aşkım geç kalıyoruz zaten.
Telefon sende.
10 dakikamız var. Neyse ben götürürüm.
O zaman tamam.
Yesinler tamam.
Tamam tamam. Çıkalım o zaman.
Yağmur. Hadi kızım lütfen elinizde yiye yiye gidelim. Çok geç kaldık çünkü.
Ya ben istemiyorum.
Geç kaldık kızım ya, çok ağırdan aldınız her şeyi.
Hadi hadi yaprak.
Ben yediğim için artık yesim geldi.
Hadi lütfen. Hadi çantalarınızı alın.
Yaprak yürü.
Hadi kızım benim. Bugünlük böyle olsun. Yapacak bir şey yok.
Of. Eşek ölüsü gibi ağır, bu ne ya?
İyi. Hadi kızım. Hadi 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 hadi. Ayakkabılarınızı hemen giyinin.
Yaprak.
Hı?
Dur. Ayakkabılarını vereceğim sana.
Baba dur dur, ben bir ayakkabımı giyeyim.
Gel.
Tamam kızım tamam hadi.
Anne var ya eşek ölüsü gibi ağır çantam şu an.
O kadar niye ilk günden istediler ya?
Anne ne bileyim ya, istemişler işte.
Gel.
Bakayım bir ayakkabısına.
Ay çok tatlış.
Evet. Çorapların da çok güzel oldu Yaprak.
Evet. Esmerleşmiş ya. Yakışmış öyle diyor ya.
Evet.
Dur bak.
Hadi kızım.
Bu ses ne ya? <laughs>
<laughs> Kapıdan geliyor ses.
Ay.
Ay Yaprak beslenmeni almayı unutma.
Al bakalım beslenme. Ver çantanı.
Ay eğilip kalkamıyorum bile, o kadar ağır çantam.
Ver bakalım. O zaman videoyu kapatalım, öyle şey yapalım.
Tamam.
Tamam mı?
Öyle mi?
Hadi kapatalım hadi.
Şöyle kapatalım o zaman. Heh.
Ses gitmesin sabah sabah millete. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Herkese iyi bir eğitim yılı diliyoruz.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.